Sırada yılın Büyükşehir Belediye Başkanı var. Bu dalda Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tahir Akyürek ödüle layık. Geride bıraktığımız dönemde yaptığı çalışmalarıyla Konya'yı bugün Türkiye'nin en planlı yapılaşmış, kanalizasyonla altyapısı ve su sorunu çözülmüş ve gecekondusu olmayan bir büyükşehire imza atmışlar. İkinci belediye listeye alacaklar. Buyurun.
Böyle güzel bir toplulukla bizi buluşturdukları için ve böyle ödül alan kıymetli insanlarla birlikte bize de bu ödülü layık gördükleri için dostlarımıza, First Business dergisi yöneticilerine, Sayın Türksoy'a ve Kanal yedi televizyonumuza şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Bülent Arınç Beyefendi'ye Kanal yedi Türksoy ve İpekyolu programı adına teşrifleri münasebetiyle bir teşekkür plaketi takdim edeceğiz. Kendilerine takdim etmek üzere Seyfullah Türksoy Beyefendi'yi davet ediyorum. Ve akabinde Sayın Başkanımızdan bir konuşma istirham edeceğiz.
Türksoy'la yapılan programın, çıkarılan güzel dergilerin, Kanal yedide hepimizin büyük bir beğenisiyle takip ettiğimiz programların bugün çok özenle seçtiği, ödül takdim ettiği çok değerli insanlarla birlikte ödül gecesinde buluştuk. İnanıyorum ki Kanal yedide bu önemli program bizim ana yurdumuzla ata yurdumuzu birleştirmekte. Balkanlardan Orta Asya'ya, Kafkaslara kadar tüm Türk dünyasında birliğimizin, bütünlüğümüzün, başarımızın, tarihimizin, kültürümüzün, kimliğimizin tekrar büyümesinde, olgunlaşmasında büyük bir yer tutmaktadır. Kısmet oldu bu yıl bu ödül törenine geldim. Bundan dolayı çok mutluyum. Davetlerinden dolayı ve bu seçkin insanlarla bir arada bulunmaktan dolayı çok mutluyum gerçekten. Ve ödül alan tüm değerli dostlarımızı, ödüle layık görülen bu değerli sanatçı, iş adamı, devlet adamlarımızı saygılarımla selamlıyorum, onları kutluyorum. Tüm ödül alanları candan tebrik ediyorum.
T O B Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu. Alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum.
Özellikle yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Kanal yedi ve Seyfullah Türksoy'u özellikle kutluyorum. Özellikle bu programı izlerken geçmiş ve geleceği bir arada buluşturulan bu program açısından cidden ufkumuzu açıyor ve kendilerine teşekkür ediyorum. Ben bu ödülü tabii Türk İş Alemi adına alıyorum.
Kanal yedi adına ve Türksoy İpekyolu programı adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Evvela Seyfullah Türksoy ve ekibini huzurlarınızda tebrik etmek istiyorum. Gerçekten yıllardan beri büyük emekler sarf ederek Balkanlardan Türk dünyasının en ücra köşelerine kadar uzanıp bilmediğimiz birçok değeri Türk izleyicisinin huzuruna sunmuştur. Birçok hazine adeta Türk izleyicisinin bilgisine sunmuştur. Seyfullah Türksoy ve ekibinin bundan sonra da başarılarının devamını diliyorum. Kanal yedi olarak da böyle projeleri sosyal sorumluluk anlamında her zaman başka projelerle birlikte yapacağımızı, yaptığımızı ifade etmek isterim. Ayrıca ödül verdiğimiz değerli T O B Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun T O B'un başına geldiği günden bugüne kadar T O B'un sadece Türkiye'ye hizmet eden bir kuruluş değil, bütün dünyayı açan, dünyadaki bütün odalarla, iş dünyasıyla, özellikle de Türk dünyasıyla, Orta Doğu'yla her türlü işbirliğini açan güzel çalışmalarından dolayı tebrik ediyorum. Özellikle de Filistin'e yaptığı katkılardan dolayı ayrıca tebrik ediyorum.
Bütün Türkler sağ olsun. Konuk Türkler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, severek izlediğim programda e, ödül almak gerçekten beni çok mutlu etti. First Business Dergisi'ne de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Türk sinemasına ve sanatına sesiyle ve şarkılarıyla hayat ve renk katan unutulmayan hanımefendi sanatçımız Sayın Belkis Özener'e sinema ve sanatımıza katkılarından dolayı bir teşekkür plaketi, bir şükran plaketi takdim etmişler.
Söyleyeceğim ilk şarkıyı mutlu insanlara adıyorum. Bu şarkının benim için tatlı acı hatıraları vardı. Aşkın ne olduğunu ben bu şarkıyla öğrendim. Sadece bu şarkıda tattım. Bir şey daha öğrendim bu şarkıyla. Her şeye sahip olmak isteyen elindekini de kaybediyor.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aşkınla yana yana kül olsa da ocağım, bu gönül sayfasını artık kapatacağım.
Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anlayacağım. Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anlayacağım.